Bu bir serbest atış chat yayınıdır. Bu bir serbest atış chat yayınıdır. Bu kayıt sürekli tekrar edecektir. Lütfen chat'e katılalım, oradan hep birlikte söyleşelim. Dikkat dikkat chat, chat. Bu bir serbest atış chat yayınıdır. Bu bir serbest atış chat yayınıdır. Lütfen chat'e katılalım, chat'e katılalım, etkileşim yaratalım. Bu bir serbest atış chat yayınıdır. Bu kayıt chat yayını boyunca tekrar edecek şekilde izlenecektir. İzlemekte herhangi bir sorun yoktur. Chat'e katılın yeter. Chat göt, chat göt, chat göt, chat göt.